Yani illaki biz şunu vurguluyor. Biz takım savaşı başlatmak istemiyoruz mu diyorsunuz Jhin, Jayce, e, LeBlanc, Pyke'a karşı? Bu mu yani?
Ya şöyle söyleyeyim, bu arada hakikaten burayı Malphite'le oynuyorsa her şeyleri var ellerinde. Yani bayağı T bir'ın gülü oynaya... Ya zaten hani draft farkı olmasa da gülü oynaya kazanabileceği bir ortamda ama bence şimdi yani takımın kalanıyla çok kopuk oldu bence set. En iyi şey bu.
Ama yine yine ama burada bu sefer totem var. Ona görülecek.
Bir de Wukong yani gelen çar.
Can sıçra geldi. Yutapon yakalandı.
Ay!
Sihir geçişini kullandığı bölgede. Aradan çıkardı. Yutapon'un üzerine gidecek ve tutuşturla <laughs> beraber. İlla küçük takım büyük takıma cheese yapacak değil ya bu sefer de T bir.
Yani
Göstere göstere yaptı bunu.
Ama bu Yutapon'a yazar abi.
evet.
Ya tabii Yutapon'un buna reaksiyon gösterip sıçra atması.
Bunu, bunu yese bile bütün hasarı yemeden
Ne
Bu
atması lazım ama
oluyor?
arada neler oluyor?
rezalet çıktı maçta.
Yaharong orta koridorda Faker tarafından düşürülüyor.
Okey.
Ya Harok bilir ama bunları. Ya, o yemişliği var daha önce.
Ee, Gumayushi
Diğer tarafta bu arada Gumayushi yakalanacak.
sıçrasını atmadı bile.
Tabelaya adını yazdırdı bu arada D F M.
Çok çok acayip başladı maç bu arada.
Mesela Damwon T bir'e karşı oynarken mecburen çok hızlı oynamak zorunda kalıp hızlandırıyor.
Evet.
O diğerlerine de biraz sirayet etti.
Az önce göremediğimiz pozisyonu izliyoruz. Faker burada zinciri tutturduğu anda zaten Ahri'nin yapabileceği pek fazla bir şey kalmamış durumda.
Faker ama muazzam oynamış ya. Yani kulenin ilk hitini klonuna yediriyor falan.
Vallahi ben bu üçe üçten de çok emin değilim açık konuşmak gerekirse. Ve bu üçe üçe istiyor gibi gözüküyor. Keria şimdi içeri doğru gidecek. Kemik zıpkın kime isabet ediyor?
Ay Keria.
Yan Steel içeri girdi. Ve Keria karar veremeden burada Steel tarafından düşürülüyor. Pyke'la beraber bir kemik zıpkın da kendisi atacak şimdi ama Steel hemen karanlık sulara girdi ve oradan uzaklaşıyor. Ve burada D F M rakibinin oyun denemesini güzel cevaplandırdı. Yalnız Harp'ın yerine sabitlendiğini görüyoruz. Karma'nın başı dertte.
Oldu mu şimdi Harp?
Ve Gumayushi burada skor almayı başarıyor ama o da düşecek. Kaos benim karakterimdir diyor burada adeta her iki takım da. Onların üzerindeler. Steel'dan son vuruş, hayır. Yutapon'dan son vuruş. sekizinci dakikada dört yüz altınlık bir üstünlük T bir lehine ama e, bu arada Keria'dan sıçra oyunu geldi. Harp'ı mükemmel yakaladılar.
Çekti bu arada.
Burada skor Gumayushi'ye gidecek ama güzel bir isabet dalgası Yutapon. Burada Keria'yı almayı başardı.
Faker öldü ortada.
Faker orta koridorda o öldü söylediğin gibi. Kemik zıpkına yakalandı Yutapon burada, çok ilginç. Yani sihir geçişi bekleme süresinde değildi gibi gördüm çünkü hemen kemik zıpkının arkasından kullandı ama.
Faker solo kill almış ortada.
Ahri'yi kesip sonra Viego'yu öldü.
Aynen.
Bu arada ekranın ortasındaki kimin kimi kestiği infosu yetişemiyor
Viego'yu öldü.
Viego olduğu için, hayır bir de Viego olduğu için çok fena.
oyunun hızına. <laughs>
Duvara yaklaşmak için atmış olabilir bu arada. Biraz uzaktı çünkü duvara.
Yani olabilir.
Yürümesi gerekiyordu.
Tam dibinde gibi geldi bana ama.
Şimdi D F M tarafı e, bir hamleyle iki farklı şeyi istiyor. Bilmiyorum başlarına dert açar mı? Bu hayır. E, T bir'ın buna cevap verme niyeti yok. Hem de Ejder'in Steal alırken hem de Yutapon ve Harp ikilisi alt koridorda minyonları ittirmeye devam ediyor. Tabii Steal o kadar kuvvetli ki şu anda.
Orta koridorda şimdi bir birebir daha görüyoruz. Zincir tutacak. Yaharong'un başı dertte olabilir. Şimdi arkadan Steal geliyor. Ama üzerindeki tutuşturla beraber burada Ahri skorunu alacaktır muhtemelen Steal. Ultisi yetişmedi.
Ay.
Faker bir klon daha çıktı ve Steal bir kez daha Faker'ı avucunun içinden kaçırıyor.
Hiçbir şey yetişmedi.
Bir kez daha demeyelim. Az önce almıştı skoru. Zeus da bu arada yakalanmalara doyamadı. Surat dağıtanlara. Rakip oyuncuları çıkartmaya çalıştı. Başarılı oldu diyebiliriz. Şimdi Keria yalnız mükemmel kemik zıpkın yine. Harp'ın başı dertte, sıçrasının gelmesine çok az vardı. Gelmedi vaktinde. Ve burada bir skor daha geldi. Oner'a gidiyor burada skor. Steel'a bu arada harika bir trajedi geldi.
Ay trajedi.
Bir de son perde açılıyor. Gumayushi'nin de destekleriyle beraber D F M'in belki de tek iyi giden kısmı da elimine edilmiş durumda bu pozisyonda. Güzel bir isabet dalgası geldi. Sonraki sihir geçişi gizemli atış kombosu tutmadı. Yutapon canına mı susadı acaba? Kemik zıpkın. Keria bir kez daha Harp'ı yakalıyor ve hiç umursamıyorlar şu anda Yutapon'u. Her şeylerini Harp'a çeviriyorlar. Burada yalnız Keria dans ediyor Harp'la.
Ay.
Sıçrayı da kullandı.
<laughs>
Skor almayı başarıyorlar. Yutapon'a da devam edecekler mi? Edebilirler ama Keria çok hasar aldı. Keria düşüyor burada Yutapon. Takım arkadaşının intikamını almayı başarıyor burada Pyke'tan.
Cool. Ya bekleme süresi beklerken orada.
Evet. En önemli noktalardan bir tanesi. O kadar da geride oldukları bu koridor.
Ve Yutapon şu ana kadar pek kadrajlarımızda görmediğimiz Oner'a dördüncü skorunu veriyor. Rahat bir şekilde oradan uzaklaşıyor. Oner bu arada Ejder bölgesinde yakaladı Harp ama çok rahat şekilde hemen duvar arkasına çıkmayı başardı.
Hemen bozdular koridor aşamasını. Yani mümkün olan en hızlı şekilde. Dakika beşten beri yok zaten. Aşağıya pek gitmiyor.
Şimdi Gumayushi yalnız burada isabet dalgası da onu birazcık hasara maruz bıraktı.
Keria.
Sıçrası var yalnız. Sıçrayı kullanarak oradan uzaklaşıyor. Hatta Steal neredeyse düşecek konuma geldi. Bir ulti geliyor ama Evi kahraman olacaktı.
Aa, klona.
Olamadı. Burada Balyoz gibinin kalkanı bir süre daha hayatta tutacak ve şimdi parti zamanı.
Zınk.
iki, üç, dört.
Oy aradan alıyordu Steel'ı.
Favoriniz turnuvadan önce kimdi? Şu anda kim?
Hala T bir.
T one'da hala T bir. Bir şey ifade etmiyor grup maçları bu arada.
Bu arada evet yani bu gördüklerimizden sonra
Yani bir şey ifade etmiyor biraz.
Yok hayır yani bu iki takımın karşı karşıya geleceği senaryo için ortaya bir şey koymuyor.
Ya buradaki görülecek zayıflıklar e, belki de bilerek gösterilen zayıflıklar falan da mı olabilir? Onu mu kastediyorsun?
evet her maçlarında bir şey denediler ekstradan. Normalde oynamadıkları tarzın dışına çıkaran şekilde.
Ama sonuçta T bir'dı ve hala T bir diyorsunuz. Arkada Steal yakalanacak. E, Pyke ultisinden kaçtı ama o tutuşturdan kaçış var mı?
Aa aa aa.
Kalkan çok iyi geldi.
O tutuşturdan kaçış var gibi gözüküyor Steal. Tabii Gumayushi eliyle koymuş gibi buldu.
Ve nereye?
Rüzgar gibi yetişti ve son vuruş yaptı.
Rüzgarın detinin hala hasar vuruşunun kaldı, hasarının kaldırılmamış olması çok garip geliyor bana bu arada ya.
Hasar vurmasa kimse almaz ki.
Abi dash, dash veriyor sana. Bu yeterince büyük bir ödül.
Versin abi, yok. Yani Malphite ultisinden hızlı gitmiyor. Yiyorsun gene onu.
Şimdi yerine sabitlenecek ve Oner skoru gelebilir burada. Oner skoru Yaharong'a gidiyor. Ve sekizinci skoru D F M'in.
Ya çaktırmadan yedi bin altın fark oldu ya.
Yani sonuç değişmezdi. İşin doğrusu o, o olurdu ama.
Ya şu anda T bir'ın e, sete dair korkması gereken herhangi bir şey yok gibi gözüküyor. Steel bu arada yerine sabitlenecek.
Yani oyunu istedikleri zaman hızlandırıyorlar bu arada.
Evi'den gelen ulti. Oner sonra da güzel bir surat dağıtan geldi. Şu anda Jhin'e yapışma şansı var. Yarang da oraya doğru yaklaşıyor ama Sacherton burada Jhin'i kurtarmış olabilir, evet. Aynen de öyle oluyor.
Keria ne yapıyor?
Ve şimdi son perde açılıyor.
Ulti atacak.
Keria arka tarafta bir ulti fırsatı bekliyordu ama fena whiffledi
Aa.
Uf, aradan aldı.
ama Gumayushi aradan ayıkladı orada. Evi'yi düşürmeyi başarıyor.
Geriye doğru gitmez asla.
Tabii canım yani ben diyorum
Aynen öyle.
Aynen öyle.
N B A'de her
Aynen öyle.
bir biraz
Evet, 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 evet.
şey doksan dokuza slider yapıştır.
bir şutu basmamışlar. Onu da basarsan zaten yani
iki bin beşte falan yapardık hatırlarsınız. iki iki yirmi boyu var. Her şeyi <laughs> yapabiliyor ama falan.
bence vuracak.
Sıçra attı Harp.
Bir sıçra geldi. Yarang önünden çekilir.
Aa!
Yani çekilmese de vuruyordu. Hop! Merhaba Keria. Şimdi kafasının bir kenarında bu harp acaba nerededir? Bulsak bulur muyuz diyor ama yok. Harp çoktan topukladı oradan.
Ya öyle de bir oyun oynanıyor ki bu arada.
Hangi baronun kapılarını açıyor peki? İstanbul Barosu.
İstanbul.
Kalitesiz şakalar. Aynen öyle bir oyun yani.
Bu yani komik değil ve doğru da değil. Yani baronun dedim ben.
İşte baronun.
İstanbul baronun değil.
Baronun kapısını.
Veya İstanbul Barosu'nun değil.
Yo, baro ama biz orada barosu diye anmayız mesela avukatlar olarak. Baron.
Şimdi bu arada bu da ben avukatım kartını kullandı.
<laughs>
Bilmiyorum duydun mu? Biz avukatlar barosu demeyiz, baronu deriz. Oner ufak bir heyecan yaşattı rakibe. Steel içeri girdi ama adının hakkını verme şansı olmadı. Baron güçlendirmesi de bu arada Faker'a gelen isabet dalgası ve Yutapon çok güzel yakaladı.
Oo!
Enseden çizdi.
<laughs>
Buraya kadar da dedi.
Gerçi iki tane gala oynadı. Sanki bir tane gördük ya can biçen.
Hep ben hepsine şu, şu kuvvet var diye hatırlıyorum.
Bu arada aynı anda alabiliyorsun ki. Yani alabiliyorsun, almasan daha iyi olur <laughs> senin için.
Ha yani evet.
Bu arada aksiyon devam ediyor.
Mitik
Sözünüzü kesmek durumundayım. Ee, iki skor daha geldi. Evi'yi de alacaklar. Buyur devam et Alper. Bu kadar.
Dur evi, evi iyi izleyelim ya. Evi çaresizlik içerisindeki ölüşü.
Bu arada hala evi arabayı sat D F M'e bas şakası gelmedi. Ben yani Hetze iyi mi? Onu merak ediyorum.
ee,
Faker Flame Horizon yemek üzere takım arkadaşlarından.
ölecek bir kere de hatta.
Bakalım adının hakkını verebilecek mi? Birinci fake. Zaten beş kişi olunca işler birazcık zor.
<laughs> Çarmı, çarmı yiyince bir de.
Ama ya şöyle fark o kadar fazla ki şu anda altınlar eşitlenmedi. Yani beşte birini kaybettiler.
Oy, gene vurdular.
kırk bin altın var şu anda hala T bir'ın ellerinde. Ve şimdi Oner içeride. Yarang'ın üzerine de gitmeye çalışıyor. Bu arada Evi'yi alan burada Gumayushi oldu. Yarang hayatta. Şimdi Oner kendi kronometresini kullanarak hayatta kalıyor. İsabet dalgasında hasar yetmedi ve Keria oynamaya başladı. Ultilerle beraber orayı da alacaktır. Keria'nın son hareketleriyle beraber oyunun da sonu gelmiş oluyor. Faker'ı resimden çıkarttılar. Altın farkını on iki binden iki bine düşürebildiler sadece. Yine öne geçemediler matematiksel olarak. Ve Faker için kullanılan bekleme süreleri de
Bu arada o da çok acayip ya. Yani dörde beşte daha az altına sahip olmak.
Maçın genel gidişatını bilmiyorum daha nasıl anlatabilirdik.
Ama olsun, D F M adına moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Bu zaten <laughs> beklenen bir sonuçtu.
Ya tabii bu maçları nasıl kaybettiğin etkiliyor mudur moral olarak takımları?
Etkilemiyordur.
Bu
Ben zerre etkileneceğini
Etkilememeli.
etkilememeli bence.
düşünmüyorum.
Etkilememeli abi. Etkilememeli. Çünkü gerçekten T bir R N G başka bir yerde. Onlar da